Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yine Kaisa oynuyoruz. Char güçlü abi.
Avlanmak için güzel bir gün.
Güçlü olduğu için oynamaya devam maalesef. Ignite bıraksa belki ölebilirdi de. Bunu flash diyelim.
Hayatta kalmak için asla durmamalı. Hiçlik de bunun farkında.
Adamlar yardım ediyor sanırım.
Vur kaç.
Blitzcrank hook kaçırdığı zaman direkt kaçmanız lazım. Hiçbir şekilde kazanamazsınız savaşları. Raidleri.
Hepimizin ortak içgüdüsü hayatta kalmak.
İki olacağız şimdi. iki olup bakabiliriz. Çok iyi. Çok iyi oldu bu. Blitz güzel hook attı. Kardeşimizin eline sağlık.
Avlanmaya gelmiştim ama canavarı beslemezsen yenilirsin.
Biz gank mi yiyeceğiz? Bu adam bir öne çıkıyor falan. Ah güzel dene de yok.
Odaklan.
Yani benim yapabileceğim bir şey yok ona. Intledi biraz. Dönemeyiz.
Yaşam amacım bu.
Aphelios'un flash'ı yok.
Örnek alın.
Şimdi daha rahat olacak. Wave de tam üstümüzde kalacak. Aynen, çok iyi şu an. Yine bir hook'a bayıltırız. Şöyle bir dürtelim. Çok iyi. Benim potlarım da var. Şuraya bir tane ward koyalım. Şöyle Rek'Sai'yi pingleyelim. Adamın flash'ı yok falan diye. Ah be.
Neymişsin görelim bakalım.
Bunlar büyük trollüyor yalnız. Bak. Hadi abi. Abi böyle oyun oynanmaz ki yani. İş değil ki yaptığınız.
Uyuyorlar ya, yemin ediyorum uyuyorlar.
Canavarlar her yerde.
Öldü mü? Öldü. Evet. Biraz aptal aptal ölüyorlar.
Asla yok.
Yapacak bir şey yok.
Bu deri benimle yaşıyor.
Sorunlu arkadaşlar var. Hala öndeyiz abi, öndeyiz.
Yakaladım.
Öndeyiz, kazanıyoruz abi. Ben onun base'ini bozamam. Bozarmışım. Yani bir base'e ihtiyacım var ama şuraya ittirmeme yardım etsene.
Geri dön. Şimdilik yeter.
Eğer böyle gold'unuz tam buna yetiyorsa alın. Bu doldurabilir pot. Early'de çok iyi. Tavsiye ediyorum.
Hiçliğin birinci kuralı.
Birebirsen ben bu adama denerim ya.
Burada bir fark yaratabilir.
Exhaust'u gelmemiş olması lazım. Ama karma burada olması. Karma burada mı? Yok, değil. O wave çok büyük ya. Şu wave'i keselim.
Bu sana özel.
Minyonda öndeyiz bayağı ama adam kill falan aldı. Bedavadan. O bir tık sıkıntı. Bakalım.
Hayır. Bu deriyi daha
Abi biraz agresif oynayalım ya. Güzel dövüyordu adamı da. Şu wave'i geride tutsun da. Al.
Hatalarını bulmalıyım.
Agresif oynamasını istiyorum şu an. Nunu burada olabilir ama evet. Ha, aynen böyle. Aynen bu ya. Çok bir şey istemedik.
Bu deri benimle yaşıyor, benimle avlanıyor.
Öldü galiba ya. Bunu keselim. Ağrı geliyor ya.
Hareketli hedef daha uzun.
Adam bedavadan killleri topluyor.
Bu dünyanın güzelliği kurtarılmayı hak ediyor. Kaisa, bu adı unutma. Ah ağaçlar. Ne kadar özlemişim. Dünya değişiyor. Yönünü biz
Aphelios'u kesmemiz lazım ama. Güzel.
Barış.
Güzel oldu bayağı. Shutdown'ları topladık abi.
Hadi artık savaşalım.
Hop. Sen de bayıl. Bayağı iyi oldu ya.
Burayı sevdim. Kalırım belki.
Onu yemedi sanki ama. Güzel. Güzel. Hiç fena değil. Kaldır onu. Onu da keselim.
Sen ölme, ben ölmem.
Çek oğlum bunu. Eyvah. Ah. Karmayı örmeye çalıştım da yok, yetmedi. Şöyle alalım itemlarımızı. Boyunu taşıyabiliriz ya ama adamlar da çok fet. Ahri bayağı güçlü. Bizim midde iş yok falan.
Sonsuz bir boşluk.
Ya savaş ya sıvış derler. Ama ben kaçmayı bıraktım.
iki level öndeyiz ya. Bayağı güçlüyüm de. O T P yedik. Yani bota biraz fazla geliyorlar. Bu üzücü tabii. Şöyle abi W ile uzaktan farm alabilirsiniz lane'e gelirken.
Beklediğimden daha hızlı görünüyor.
Adam farkı kapattı yani. Bota o kadar oynadılar ki ama neyse ki takım da bu süreci iyi değerlendirdi yani. Adamların bota gelişlerinde bir şeyler yaptılar.
Burayı da bırakmayacağım, onların peşini de.
Kule mule aldılar. Çöpe gitmedi ya. Bu ne yapıyor lan? Kili çalmasa iyi de neyse. Şimdi bir de gidelim ya. Şu adamı bir bayıltalım. Yap oğlum hareketini. Helal. <laughs> Biz de böyle kili alalım. Bu ne yapıyor lan?
Sebebi var.
Kes lan bunu. Hah. Adamların oynayışlar feci yalnız.
Bunun izi kalır.
Oynamamı istediğiniz şampiyon varsa yazabilirsiniz dostlar.
Bu serinin amacı hayatta kalmak. Aracı dürtüleri.
Eğer oynayabilirsem yani uygun bir ortam oluşursa vesaire oynarım. Bana bir yardım hocam. Hop bana geliyor. Bana geliyor. Sen ne yapıyorsun? Yat bakalım. Ahri arkamızda bu arada. Hadi dikkat.
Kaçmak plandan sayılmaz.
Güzel güzel. Sezon bitmeden challenger olacağız. yirmi gün falan var yaklaşık. Yir- Temmuz'un yirmisinde bitiyor diye biliyorum. Oluruz ya bir aksilik olmazsa.
Bu zırh beni istediğim gibi avlanır.
Oynamaya devam edersek.
Şöyle bir W. Ha, onu bir tane daha W. Hop.
Tetikte kal. Atılgan ol.
Çok zevkli ya oynaması bunu. Şu W'leri ata ata. Şu A P Kaisa oynamak gerçekten çok zevkli ya. Bayılıyorum. Keşke hep güçlü olsa da oynasak.
Ayağa kalk. Sağlam dur ve cesaret.
Bunu güzel denedi bu arada. Geliyor kardeşimiz tır çevirerek.
Zaaflarını
Ah be, onu yemedi. Ahri'yi kesebilirdi ama orada biraz korkak oynadık ya.
Avlanmak için güzel bir gün.
Vay güzel. üç bin gold var. Ye onu. Ah be, onu yese ölecekti.
Hayatta kalmak için asla durmamalı. Hiçlik de bunun farkında.
Dönmesek mi artık ya? üç bin gold'umuz var.
Geri dönemeyenlerin adına savaşmaya geldim.
Hop. Hop, onu da yakala. Hop. Ah be. İstekler bitiyor. Dönelim mi artık? Banshee'ye gideceğim abi. Çünkü adamlar dört A P'ler.
Affetmek zor. Ama gösterilen çabaya değer.
O yüzden Banshee go. Nice. Ben de onu yakalar mısın? Olmadı. Eyvah geliyor. Gelme. Abi bir de exhaust atıyorlar utanmadan ya. Ama bu adam neden solo baron yapıyor ki? O da ayrı bir troll. Ya ben malım, siz benden daha malsınız bir durumu var. Yanımda dursalar iki tane W atıp öldüreceğim hepsine de.
İğneler batıyor. Dayanamıyorum.
Avlanmak.
Maalesef. At ulti. Wave ittir abi. Orası biraz deep ama. Neyse, kolay bir oyun oldu ya en azından. Yani bota biraz fazla geldiler ama takım da mal mal takılmadı, en azından bir şeyler yaptı. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. kırk L P geldi. Evet abi, otuz beş K vurmuşuz. İzleyen herkese tekrardan teşekkür ederim. Görüşmek üzere, bay bay.